Oğlumu aldılar. Bu nasıl bir şey biliyor musun? Her yerini parçalıyorlar, gözünü kırpmadan seyrediyorsun. Tunç kimin elinde bilmiyorum. Nerede arayacağımı bilmiyorum. Sınıra gittiler ne demek? Hangi sınır? Neresi? Benim sınırım ne olacak usta? Tunç'u bulamazsam ne olacak? Ben nereye kaybolacağım usta?
Geldiler.
Mesut, bu kadar zamanda bunları bulabildik.
Sedat abinin anlatır yolda sana.
Senin derdin bizim derdimiz. Alacağız evladımızı, geleceğiz Allah'ın izniyle. Hadi bakalım.
Müdürüm.
İyi haberler inşallah.
Sağ ol. Rıza baba. Baba, dönemezsem hakkını helal et.
Sonuna kadar helal olsun. Ama ben iki evladımı da geri istiyorum. Hem Tunç'u hem seni.
Hmm. Usta.
Hadi Allah'a emanet ol.
Eyvallah.
Kod adı Gümüş. Gerçek adını bilen yok. Eylül'den beri Avrupa'daydı. Yeniden Türkiye'ye giriş yaptığını tespit ettik. Son zamanlarda Malik'in bağlantılı olduğu örgüt yönetiminden doğrudan buna ulaşan mesajlar var. Tunç'un kaybolduğu gün Gümüş de Malik'i arıyormuş. Anladığımız kadarıyla da bulmuş. Bu adam Tunç'la beraber sınıra doğru gidiyor Mesut. Biz de peşindeyiz.
Hmm, sağ ol amirim.
Sabredersin değil mi Mesut?
Tabii tabii abi. Araziye inelim de. Beyler siz de sağ olun.
Geçmiş olsun abi.
Ne demek abi, geçmiş olsun.
Eyvallah.
Hep mi dedeler bize koşacak? Bir kere de bizim faydamız olsun onlara.
<laughs> Dedemi olduk şimdi.
Şehir savaşlarında eski personelden çok destek aldık. Gençlerle ihtiyarlar beraber çok mücadele etti. Hala da ediyor.
Şehit de verdik biliyorum.
Eski günler gibi yani Mesut. Biz değiştik, yaşlandık. Ama savaş aynı savaş.